MediaMarkt Zorlu Mağazası'ndan herkese merhabalar. Volkan Manav ben. Yine artı hizmetler bölümündeyim. <laughs> Yine geçtim buraya. Ve size yeni bir artı hizmetlerden bahsedeceğim. Kolay iadeden bahsedeceğim bugün. Şimdi yani kolay iade hepimizin aslında çok istediği şeylerden bir tanesi. Hızlı bir şekilde eğer bir ürünü almaktan vazgeçtiysek iade edebilmek istiyoruz. Açıkçası MediaMarkt da bize kolay iade seçeneğini sunabiliyor ama kolay iade işlemini anlatmadan evvel aslında biraz kolay alışverişten de bahsetmek lazım. Çünkü mediamarkt.com.tr'ye girdikten sonra farklı farklı alışveriş yapma imkanına sahibiz. Şimdi baktığınızda tabii ki bir internet sitesinden nasıl farklı farklı alışveriş yapacağız diyeceksiniz. Şimdi sadece yani kargoyu beklemek zorunda değilsiniz arkadaşlar. Yani şöyle yapabiliyorsunuz, mediamarkt.com.tr'ye girdikten sonra bir ürün siparişi vermek istediğinizde eğer çok beklemek istemiyorsanız mağazadan al seçeneğini arkadaşlar tıklayabilirsiniz ve 29 dakika içinde mağazadan bunun hazırlanabildiğini görebileceksiniz. Bu noktada mağazaların stok durumlarını da görebiliyorsunuz. Ya hangi mağazada var, size yakın mağazada ürün var mı yok mu, kritik stokla olan bir mağazadaysa başka bir mağazadan belki sipariş verebilirsiniz. Gidip arkadaşlar kendiniz ürünü hızlı bir şekilde hemen hazırlanmış bir şekilde arkadaşlar alıp kullanmaya hemen başlayabilirsiniz. Bir hizmetten daha bahsedeceğim ki gerçekten çok açıkçası beğendiğim bir hizmet oldu. Çünkü baktığınız zaman bu hani arabaya servis falan filan vardır ya, hakikaten MediaMarkt bunu da sağlıyor. Siz eğer bir ürünü mağazadan al seçeneğini tıkladıktan sonra eğer o mağazada arkadaşlar arabaya servis hizmeti varsa arabaya servis de yapabiliyorsunuz. Bu nasıl oluyor? Yani bir ürünü alıyorsunuz, mağazadan al seçeneğini tıklıyorsunuz. Daha sonra arabaya servis tıklıyorsunuz arkadaşlar. Size bir mail geliyor ve bu mailde bir telefon numarası oluyor. Siz mağazanın önüne gittiğinizde o telefon numarası aradığınızda arkadaşlar aldığınız ürün hazır kutulanmış bir şekilde size teslim ediliyor. Yani gerçekten de hani böyle arabaya servis al gibi, gerçekten paket servisi yapılan gibi mükemmel bir servis sistemi sunulmuş. Yani mediamarkt.com.tr'yi kullanarak arkadaşlar çok hızlı bir şekilde işlemlerinizi halledebilirsiniz. Ürünleri açıkçası aldığınız zaman kargoları beklemek zorunda değilsiniz. Aynı gün içinde teslimat da var arkadaşlar. Ufak bir fark ödeyerek de bildiğim kadarıyla saat 12'ye kadar, öğlen 12'ye kadar aldığınız ürünleri arkadaşlar o gün içinde teslim edilmesi de yine mümkün hale getirilmiş. Bunlar açıkçası mediamarkt.com.tr'nin hani kolay iadeden bahsedeceğiz ama kolay alışveriş yöntemlerinden bir tanesi. Açıkçası kolay iadeyi anlatmadan evvel biraz bu kolay alışverişin de altını çizmek istedim. Şimdi biraz daha konumuza dönelim. Kolay iadeden bahsedeceğim. Yani kolay iade nedir diye soruyorsanız açıkçası çok hızlı bir şekilde ürünün iade işlemlerini gerçekleştirebilmesi sağlanıyor. Ürün geldi evinize ve almaktan vazgeçtiniz. Peki ne yapıyorsunuz? Yani telefonlarla işte şunlarla bunlarla uğraşmanıza hiçbir şekilde gerek yok. Hemen ne yapıyorsunuz? Mediamarkt.com.tr'ye giriyorsunuz ve kolay iade bölümünü seçtikten sonra sipariş iade değişim sistemine giriyorsunuz ve burada sipariş numaranızı giriyorsunuz ve bununla beraber hemen altında da mail adresinizi arkadaşlar buraya yazdıktan sonra iade işlemlerini başlatıyorsunuz. Bir sonraki sayfada ise ürün iade işlemini neden yaptınız, neden bu ürünü iade ettiğinizi açıkçası belirtmeniz gerekiyor. Ve ürünün hem faturasını hem de aksesuarlarını arkadaşlar komple, yani ürün yanında gelen bir şeyler varsa ki atıyorum bir elektrik süpürgesi aldığınız zaman belki başka aparatları kutunun yan tarafına sizlere sunulabiliyor. Tüm bunları arkadaşlar koyduktan sonra size bir iade kodu veriliyor ve bu iade koduyla beraber arkadaşlar ürününüzü Kargo firmasına karşı ödeme olarak gönderebiliyorsunuz. Bununla beraber kapıdan iade seçeneği de var. Kapıdan iade seçeneği için arkadaşlar MediaMarkt'ta aramanız gerekiyor. 0850 222 15 00 arayarak arkadaşlar iadeyi arkadaşlar kapıdan al seçeneğini de seçmeniz yine mümkün. Peki şimdi diyeceksiniz ki abi hangi ürünler nasıl iade ediliyor? Bakın arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Öncelikle bir kere yani cep telefonu gibi ürünlerde kesinlikle ama kesinlikle kutusunun falan açılmamış olması lazım. Baştan bunu belirtelim. Yani hani özellikle bazı iade şartlarında işte kişisel hijyen gerektiren ürünlerin iadesi yoktur ya. Açıkçası arkadaşlar bakın cep telefonlarında da yani siz kutuyu açacaksınız, hattınızı falan takacaksınız buna. Bunu iade etmeniz arkadaşlar bu anlamda mümkün değil. Tabii ki ürün ayıplı bir mal olmadığı sürece. Ya bir kahve makinesi aldınız, kahve makinesi açtınız, kullanıyorsunuz ve bunu açıkçası Türkiye'de şu anda iade etme imkanınız çok fazla yok. Bunların altını çizelim. Yani bir ürün aldığınızda ve bunu iade etmek istiyorsanız kesinlikle ama kesinlikle arkadaşlar bu ürünün kullanılmamış olması lazım. Bunun da altını çok net bir şekilde çizelim. Peki iade talebimizi yaptık, sonra ne oluyor diyeceksiniz. İade talebiniz tabii ki takdir edersiniz ki inceleniyor ve iade talebiniz kabul edildikten sonra, onaylandıktan sonra 3 iş günü içinde arkadaşlar ücretiniz, yatırdığınız para, verdiğiniz para arkadaşlar tekrar ya kartla ödediğinizse kartla, eğer peşin ödediğinizse peşin bir şekilde arkadaşlar size iade ediliyor. Az önce söyledim, eğer arkadaşlar bir yani buzdolabı aldıysanız, çamaşır makinesi ya da bir televizyon aldıysanız, taşınamaz bir ürünse arkadaşlar bunlar mutlaka mutlaka arkadaşlar MediaMarkt'ta aramanız gerekiyor. Tekrar söyleyelim, 0850 222 15 0 arayarak iade işleminizi gerçekleştirmek isteğinizi MediaMarkt'ta söylemeniz lazım ki bu ürünler tekrar sizden gelinip alınabilsin. Peki iade süresi nedir diyeceksiniz arkadaşlar. Bir ürünü aldıktan sonra 14 gün içinde MediaMarkt'ta bunu iade edebiliyorsunuz ama MediaMarkt Club üyesiyseniz bunun 28 güne kadar iade sürenizi, iade hakkınızın olduğunu söyleyelim. Son olarak şunun tekrar altını çizmek istiyorum arkadaşlar. Bir ürün aldığınız zaman bunu dediğim gibi kullandığınızda teknolojik ürünlerde iade etme imkanı bulunmuyor. Buna mutlaka mutlaka dikkat edin. Bundan dolayı açıkçası bir teknolojik ürün alırken mutlaka bizim yaptığımız incelemelere bakabilirsiniz ki mediamarkt.com.tr'de olsun, YouTube kanalında olsun birçok dediğim gibi bilgileri sizlerle paylaşıyoruz. Ürünleri buradan kendiniz de bakarak arkadaşlar hangisinin daha iyi olduğunu en azından kendiniz açısından karar vererek en iyi seçimi yapmanızı sizlere öneriyorum. Bundan sonra dediğim gibi yani bu tarz teknolojik ürünleri aldıktan sonra özel kutusunu açıp kurulumunu yaptıktan sonra arkadaşlar geri iade etme süreci maalesef ki maalesef çalışmıyor. Bunlara çok fazla dikkat etmenizi öneriyorum. MediaMarkt zorlu herkese buradan sevgiler, saygılar sunuyorum. Kolay iade süreci ile ilgili bilgiler bunlar. Umarım bir ürün aldıktan sonra hiçbir zaman için iade etmek zorunda kalmazsınız. Sizleri seviyoruz. Yeni videolarda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.